Lezzetli Eller kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kahvaltınıza özel, pratik, lezzetli, kıymalı, yumurtalı soğan kavurması yapacağız. Öncelikle 200 gram kadar yeşil soğanlarımızı yıkadık, ayıkladık ve şimdi ince ince doğramaya başlıyoruz. Öncelikle tavamızın altını açıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı sıvı yağ tavamıza alıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra 50 gram kadar kıymamızı tavamıza alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Kıymamız kavrulurken içerisine bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Kıymamız kavrulduktan sonra yıkadığımız ve ince ince doğradığımız yeşil soğanlarımızı kıymamızın üzerine ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bu şekilde soğanlarımız pişene kadar kavuracağız hanımlar. Soğanlarımızı 3-4 dakika kadar kavurduk. Artık yumurtalarımızı kırabiliriz. İsterseniz yumurtaları göz göz, isterseniz karıştırarak soğanlarımızın üzerine servis yapabiliriz. Biz göz göz yapmayı tercih ediyoruz. Yumurtalarımızın üzerine biraz karabiber serpiştirebilirsek çok daha güzel olur. Tavamızın kapağını kapatıp bir iki dakika pişmeye bırakalım. Evet hanımlar, kıymalı soğanlı kavurmamız servise hazır. Gerçekten çok leziz, çok pratik bir tarif. Çayınız demlendikten sonra bile hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hazırlamanız 5 dakikanızı alıyor. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.